Yaklaşık sekiz milyon S S K ve Bağkur emeklisine yılda iki kez maaş artışı yapılıyor. Bu artışlar enflasyon oranında gerçekleştiriliyor. Ocak ve Temmuz ayında yapılan maaş artışları bir önceki altı aylık enflasyon oranı kadar oluyor. Yani S S K ve Bağkur emeklileri Temmuz ayında Aralık ile Haziran arasında oluşan altı aylık enflasyon kadar artış alacaklar. Mart ayı enflasyonunun açıklanmasıyla birlikte altı aylık oranın yarısı belli olmuş oldu. Bu durumda S S K ve Bağkur emeklilerinin üç aylık enflasyon artış oranı yüzde yirmi iki virgül seksen bir olarak gerçekleşti. Şimdi üç aylık veri daha buna eklenecek. Bundan sonraki aylarda oranlar sıfır bile çıksa yirmi iki nokta sekiz bir oranı kesinleşti. Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında oluşacak enflasyon bu rakama eklenerek Temmuz ayında S S K ve Bağkur emeklilerine enflasyon artışı olarak verilecek ve maaşlarına yansıtılacak. Temmuz maaşları artırılmış olarak ödenecek. Mart enflasyonunun açıklanmasının ardından memur ve memur emeklilerine de fark verilmesi kesinleşmiş oldu. Memur ve memur emeklileri de S S K ve Bağkur emeklileri gibi yılda iki kez zam alıyor. Ocak ve Temmuz aylarında alınan bu zamlar toplu sözleşme ile belirleniyor. Memur ve memur emeklileri toplu sözleşme zam oranını geçen enflasyon kadar da fark alıyor. Mart enflasyonuna göre üç aylık veriler ise ortaya çıkmış oldu. Memur ve memur emeklileri Ocak ayında iki nokta beş puanlık ek zam ile birlikte yüzde yedi virgül beş oranında toplu sözleşme zammı almışlardı. Temmuz'da ise yine yüzde yedi oranında toplu sözleşme zammı alacaklar. Memur ve memur emeklilerine Temmuz ayında yüzde yedi virgül beş oranındaki Ocak zammını geçen altı aylık enflasyon kadar da fark ödenecek. Mart ayı enflasyonuna baktığımızda üç aylık oran yüzde yirmi iki virgül seksen bir çıktı. Bu durumda memur ve memur emeklilerinin üç aylık enflasyon farkı yüzde on beş virgül otuz bir oldu. İlk üç aylık verilere göre memur ve memur emeklilerinin zam oranı da yüzde yedi artı on beş virgül otuz bir olarak gerçekleşti. Yani memur ve memur emeklilerinin oranı yüzde yirmi iki virgül otuz bir oldu. Bu rakama Nisan, Mayıs, Ev, Haziran enflasyonları da eklenecek. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.